Yakın zamanda bir bilgisayar topladım ve bu bilgisayarda oynadığım ilk oyun Mafia 2 oldu. Aslında hedefimde Mafia 1 Remake oynamak vardı ancak bilgisayarım yetersizdi. Daha ekran kartım gelecekti. Ekran kartım gelene kadar da Mafia 2'yi adeta sömürdüm. Gerçekten çocukluğumdan beri bıkmadan oynayabildiğim nadir oyunlardan birisidir Mafia 2. Birkaç gün Mafia 2 ile vakit geçirdikten sonra sonunda ekran kartım gelmişti. Nihayet uykularıma giren o Mafia 1'i oynayacaktım. Oyunu indirdim ve 2 günde oyunu bitirdim. Oyun gerçekten de en az Mafia 2 kadar iyi bir oyundu. Günümüzdeki firmalar Rockstar, Ubisoft ve diğer Last of Us gibi firmalar bize remake ismiyle çıkardığı oyunumsu şeylerden sonra gerçekten kendi adıma söylüyorum, Mafia 1 yapılmış en iyi remake oyunudur. Oyunu oynarken her anından zevk aldım ki ben normalde her oyunu bitirebilen bir insan değilim. Fakat Mafia 1'i oynadığımda en başından beri o hikayeyi böyle ince ince işleyişi, bölüm dizaynları, hikayesi, karakterleri gerçekten beni içine çekmeye başardı. Bu arada burada spoiler var. Oyunu 8-9 saatte bitirmek mümkün. Ben 9 saatte bitirdim. Tam böyle karakterlerle bağ kurmuşsun dediğin anda böyle bir sahne yaşanıyor.
That keeps us from falling over when we're too tired to take another step.
Mr. Angelo?
Yes.
Mr. Salieri sends his regards.
Evet, çocukluğumun en sevdiğim oyun karakterlerinden biri olan Vito Scaletta gelir ve sizi öldürür. Ve işte oyun da burada biter. İşte Mafia 1 aslında böyle bir oyun. İnanılmaz bir deneyim yaşatan, mükemmel bir hikayeye sahip bir yapım. Bu arada burada durayım çünkü oyunu <laughs> övmeye başlarsam sabaha kadar bu video bitmez. Kısaca anlatmak istediğim şey burada aslında oynayacak bir oyun arıyorsanız Mafia 1 ve özellikle Mafia 2'ye yeniden başlayabilirsiniz ve gerçekten sıkılmadan oyunu oynayabilirsiniz. İşte bu ard arda oynadığım Mafia oyunları, daha doğrusu ard arda oynadığım Mafia günlerinden sonra baktım işte yeni bir Mafia bir oyunu var mı diye ve evet vardı. Daha geçen yıl Hangar 13, bu arada Hangar 13 Mafia 1 Remake'i ve Mafia 3'ün yapımcısı. Mafia 3'te batırdı, Mafia 1'i beğendim. Bu arada yaklaşık 8 yıldır yeni Mafia oyunu gelmiyor. Yani Mafia 3'ten beri. Neyse, konu yine bir yerlere daldı, biz gene konumuza dönelim. Hangar 13 2022 yılında şirketi küçültmeye karar verdi ve birçok çalışanını işten çıkardı. Fakat stüdyo geçen yıl Ağustos ayında yeni bir Mafia 4 oyunun üzerinde çalıştıklarını doğruladı. O zamandan beri hiçbir bilgi yok ha. Sıfır yani. Sanki adamlar böyle dediler biz Mafia 4'ü geliştiriyoruz ve direkt kaçıp gittiler yani. Bu nasıl bir şey? İşte yeni işçi aradıklarını söylemişler. Yeni iş ilanları var. İşte isterseniz o ilanlara bir bakalım. Multiplayer evrende geçen bir mafya oyunu var. Ve gizlilik odaklı bir mafya oyunu var. Ve oyun Unreal Engine 5 ile geliştiriyor. Burada tek beğendiğim şey Unreal Engine 5 <laughs> olacak. Çünkü gerçekten mafya oyunlarında ben gizliliği pek sevmiyorum. Yani en azından yapamıyorlar. Çünkü Mafia 1'de de kötüydü.
Mafia 3'te de rezaletti. Mafia 2'de o kadar fazla gizlilik yoktu zaten. Fakat elimizdeki tüm bu bilgilere rağmen Mafia 4'ün geliştirdiği tamamen belirsiz. Yani vereceğim bilgilerin çoğu asılsız olduğu için boş boş konuşup burada bilgi kirliliği yapmayacağım. Diğer haberimize geçelim. Gelelim bir diğer habere. Bir diğer haberimiz ne olabilir? Tabii ki de GTA 6. Büyük ihtimalle oyun çıkana kadar milyonlarca video çekilecek, tamam mı? Bu oyun gerçekten şimdiye kadar çıkacak en iyi oyun olacak. Yani en azından öyle olması gerekiyor. Şimdi gelelim son çıkan haberlere. Aslında son çıkan haberleri büyük ihtimalle siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Haberlere göre bu ay muhtemel GTA 6 fragmanı yayınlanabilir. Söylediğim gibi bu asılsız bir şey. Yani Rockstar tarafından açıklanan hiçbir şey yok. Şöyle de bir detay var. Oyun gelecek yılın yani 2024'ün sonuna kadar çıkması bekleniyor. Yani eğer bu ay bir fragman görürsek büyük ihtimalle oyunun 2024 yılına çıkması muhtemeldir. Yani aslında GTA 6 2024 yılında çıkacaktır büyük ihtimalle. Yani 2025 uzaması yani muhtemel de olabilir aslında. Yani her bir şey olabilir ama 2024 yılı Ekim herkes %100 gözüyle bakıyor. Yani eğer yanılırsam beni suçlamayın. Son bir haberle videomuzu bitirelim. Biliyorsunuz oyun tarihinin en büyük anlaşmalarından birisi olan Microsoft'un Activision ve Blizzard'ı satın alması 13 Ekim'de tamamlandı. Yani dün, evet dün tamamlandı. Buraya bakarak okuyorum da zor oluyor. 68.7 milyar dolara satın alındı. Gerçekten çok iyi fakat burası bizi ilgilendirmiyor. Bizi burada ilgilendiren tek şey artık Call of Duty ve Diablo oyunlarına, özellikle Call of Duty'ye 2800 TL vermeyeceğiz. Neden? Çünkü oyunu satın aldıkları için otomatik olarak Xbox'a gelecek, Diablo'da gelecek. Call of Duty'ler canımsınız benim. Canım Call of Duty oyunlarım benim. 2800 TL nedir arkadaş? Yani 2800 TL ben neden oyuna vereyim? Zaten yok da <laughs> yani olsa bile niye 2800 TL oyuna vereyim? Böyle bir şey olmayacak. Şu anda ekranda şeyi görüyorsunuzdur zaten. Şurada görüyorsunuzdur, Activision resmi olarak söyledi. Gelecek yıl artık tüm Call of Duty Diablo oyunları Xbox'ta olacak. Yani aslında 2800 TL yerine sadece 80 TL vererek Xbox oyunlarına sahip olabileceğiz. Ben de burada sanki Xbox'ı ben çıkardım da <laughs> reklamını yapıyorum. İşte bedavadan 80 TL oyunlarımızı alabileceğiz işte. Güzel Call of Duty'mizi oynayacağız. İşte birlikte de oynarız ha bu arada. Yani güzel, artık eskisi gibi oyunlarımızı oynayabileceğiz. Yani böyle bakıyorum da inşallah Microsoft tüm firmaları satın alır da hepsini 80 TL verip oynayabiliriz. Hakikaten ha, öyle olsa çok iyi olur bu arada. Evet, haberlerimiz bu kadardı. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen hoş geldin Activision yazarsan aşağıda senin için bir sürprizim olacak. Aynı zamanda kanala abone olursanız bu tarzda daha fazla video görebilirsiniz kanalda. Şimdi ben gidiyorum. Başka bir video çekeceğim. Kanala abone olup like atmayı unutma. Hadi görüşmek üzere.